Erdal abi bitti mi Erdal abi?
Abi oynatma, nasıl çekilir?
Buraya. İyisi burada. Evet, biberciler, biberciler.
Milletin yiyeceği bir biber acımızdan ölelim.
Atın, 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 öbürüne de bakarsınız.
Giden sene bir milyonu, bu yıl on lira. Olan da var, olmayan da var. Fakir fukara ne yapsın? Yiyeceğimiz bir biber, yemeğimizi bomboz mu yiyelim? on liraya da biber olmaz yani. Şey, tarladan çıkışı iki buçuk milyon, bir tüketici veriyor on milyonu. Allah'tan peygamberden korksunlar. Bu yıl da domates salçası yiyeceğim.
Bu Adana bölgesinden geliyor. Ee, elli kuruşuna satıyor. Vatandaş itiraz ediyor. Allah alım gücü de yok. Allah yardım etsin. Yapacağım bir şey de yok. Alamıyor. Çok insan soruyor alamıyor, soruyor alamıyor. İşte biz de vatandaşa hizmet için burada duruyoruz. E, hambalı var, işçisi var, şu var, bu var. Geçen sene bir buçuk liraydı. Bu sene tam beş katı maliyetine, maliyetine olanı böyle. E vatandaş geliyor bir çuval alıyor. Geçen sene beş çuval alan bu sene bir çuval alıyor. Millet oradan tasarruf ediyor. Yapacağı bir şey yok. Biz de yapacağımız bir şey yok. Çiftçiye de Allah yardım etsin. Ortalıkta ekonomik krizden dolayı milletin alım gücü düştü. Yapacak bir şey yok. Biz gene fedakarlık yapıyoruz. Üç kuruş aşağı vermeye çalışıyoruz. Ama on lira rakamı yüksek geliyor. Haklı vatandaş.
Sezon daha yeni başladı. Bir hafta oldu, on gün oldu. Bu sekiz buçuk T L'den başladı fiyatı. Şu an on buçuk, on lira ve on bir T L arasında yerine ve kalitesine göre, malın geldiği yere göre değişiyor, uzaklığına göre. Ha, tabii ki bunlara kira biniyor, uzak yer. Ondan dolayı bu paralar. Şu an üretici parayı kazanıyor. Çıksın bir üretici desin ki tarlada bizi biberi beş liradan, altı liradan, yedi liradan alıyor desinler. Öyle bir şey yok. Tarlada biber dokuz T L, tarlada biber sekiz buçuk T L, tarlada biber on T L bugün. Karaisalı biberi araba üstü on bin iki yüz lira. Daha sebze haline gelmedi. Niye gelmedi? on üç T L'ye gitmesi lazım burada Karaisalı biberin. E getiremiyoruz. E alıcıya on üç lira dediğin biri zannediyor ki beş liraya on üç liraya sat. Bu para nerede? O zaman ne olur abi? Eğer böyle bir rakam varsa biri iki sene komisyonculuk yapar, mesleği bırakır, emekli olsun. Şimdi bunu aslında yükselme sebepleri tabii ki belli. Şu an tarlada nasıl yüksekse haliyle buraya da bir kira masrafı var. Hamballık ve fren masrafıyla beraber e sen de kazanacağın belli bir normal oran var. Kazanırsan tabii, Allah yardım ederse. E bunlar üstüne bindiği zaman maliyet oluşuyor. Bugün tarlada dokuz liraya aldığım biberi biz burada on liraya, on buçuk liraya ancak satabiliyoruz. Şimdi üretici niye bize fazlaya veriyor? Az talep var ama bunun yanı sırasında ne var? Adam diyor ki ya ben şu kadar gübre attım, şu kadar zehir attım diyor. Ben dünyanın parasını diyor harcadım buraya. Beni diyor kurtarmıyor. E vermiyor. E şimdi bana vermiyor, kime veriyor? Fabrika alıyor zaten biberi yedi buçuk liraya silme. Geçen sene biz bu biberi iki buçuk liraya kadar sattık. Ama şu an üç katı kadar olmuş. Yerinde bile. Biz yerinde geçen sene bu biberi bir elli civarında, bir altmış civarında alıyorduk. Şu an bu biber yerinde dokuz lira, sekiz lira civarında. E şimdi bizim alışımız da artmış zaten bu biber.